Külhan. Merhaba arkadaşlar. Bu benim kedim. Bugün kedimi izleyeceğiz. Beni, beni görmeyeceksiniz. Bir kere göstereyim. Merhaba. Evet, gördünüz beni. Ne Külhan'a dön. Bu da bunun adı Külhan. Çok uslu bir kedi. Bak şu an uyuyor uyuyor bak. Bak gözü anne.
Efendim?
Bunun gözü akıyor.
Yok, akmıyor aslında. Gözleri sulanıyor.
Bakın sulanıyor. Bak, bak. Bak şuraya bak. Pilates topu gibi. Yani ağlama gibi gözü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte anne. Scottish Fold. İsterseniz kimliğini de göstereyim. Ya kullanıcı, kullanıcı kimliğini. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bakın. Külhan'ın pasaportu. Şimdi içini gezdireyim mi size? Gezdireyim. Hadi bakalım gezin.
Evet, geziyorsun.
Hadi bakalım. İlk bölümde sahibi var. Babam, ben, annem. Görüyorsunuz. Yani ke bu kedinin sahibi ve kedinin kendisi. Heh. Kedinin, kedinin kimliğinin kimlik yeri. Patron yanlış yazdılar ama bunu sileceğiz. Şey yapacağız, Külhan. Külhan bir kedi olduğu için buraya kedi yazdı cinsi. Ve gerçek kırkı, yani cinsi gerçek,
Irkı.
yani ırkı Scottish Fold. Ne yapıyorsun? Scottish Fold. Erkek. E, bak erkeğe hiç benzemiyor, kızı gibi. Değil mi?
Yo.
E, ne yapıyorsun sen?
Gayet. Külhan Bey.
Ne yapıyorsun? Bence bey değil. Bence erkeğe benzemiyor, kıza benziyor.
Bence gayet erkek.
Ve rengini gösteriyor burada. Rengini anlayanlar vardır. Videonun başında. Her, her şey ışılmayı çok sever valla. Bak şimdi oyuncağını getireyim mi? Ama ilk bırak. Şimdi sonra sana oyuncağını göstereyim. Yani üç tane oyuncağı var çünkü yeni bir oyuncak ekledi kendine.
Vay külhan. Bak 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 bak. Dur bak. Heh.
Bence bu kadar yeterli.
Yok.
Şimdi siz aranızdaki ilişkiyi göster bence.
Tamam.
Kimlikten ziyade.
Son, son bir tane aşısını göstereyim.
Evet, aşıları var.
Ay nerede? Aşı tarafı burası. Ee, biz şuradan iç pozitif aşısını, evet iç parazit işte.
İç parazit.
Ee, bu hala kuzu testi. Dolu hadi var. Heh, dış parazit tedavisi. Ama bizim heh, bakın veterinerin imzası, yani veteriner burası. Bakın aşı, aşı, ilk aşısı iç parazit tedavisi ve şunu da koyayım. Şimdi gezmemiz bu kadardı. Şimdi ilk oyuncaklarını gösterip ilişkimizi göstereceğiz. Arkadaşlar oyuncaklarını getirdim. Bu da boncuk. Boncuk var içinde bunun. Ama bunlar hep bu ses gelmiyor oynayasın. Bunu bir kenara koyalım. Birinci tersi burada. Bununla çok oynuyor, bak bak bak. Bak şimdi bununla çok oynuyor. Bak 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 bak. Bu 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 bak bak. Bırak bırak. Bırak. Bırak bırak. Neredesin? Neredesin? Evet şimdi üçüncü oyuncağa geçelim. Ben yeni aldığı oyun. Bırak. Heh. Şunu da bir kenara koyalım. Şimdi Külhan dur. Bak. Bununla da yeni oynadım. Yeni oynamaya başladım. Şu tarafa bak. Külhan. Gel Külhan. Gel. Bak tipini görün diye çevirdim.
<laughs> Yere de alabilirsin onu anneciğim.
Hadi yere atayım.
Yere.
Atla. Şu kucağıma alınmayı pek sevmiyor ama neyse. Neyse ben kucağıma alıyorum. Bak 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 bak. Buna da kendi parça atıyor. <laughs> Çok komikti, gördünüz mü? Da. Tak tak tak. Ee, burayı sevdi herhalde. Şimdi bütün oyuncaklar bu kadar. Ben şunu şuraya da koyayım. Aa, şunu oynadın mı? Yok oynamıyor. Hem. Arkadaşlar, şurada da bizim aydınlattığımız ışığımız var.
<laughs>
Yani o yüzden normalde ışık kapalı. Bu kapı, ya bu ışığı kapatayım mı be?
Bence kapatma. Külhan da bakıyor sana bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar ışığı kapatayım.
Ne yapıyorsun diyor.
Vallahi başka ışık olmadığını görün. Bir dakika.
Bak.
Aha, video bitti.
Ne?
<laughs> Video sona erdi gibi oldu.
Tamam. He, böyle. Ay, şimdi başka yere bakabilirsiniz. Külhan'a. Ben şimdi rengi değiştireceğim şu. Bak bak. Bak rengi değiştiriyorum.
Oo, Külhan'ı rahatsız ediyor ama.
Evet, o zaman.
Uh-oh. Çok açma.
Evet. Evet.
Çok açma.
Niye bu kadar yeter mi? Ben şu kadar.
Evet, videoyu bitiriyoruz herhalde artık.
Hayır. Bitirmiyoruz. Hı. Külhan. Külhan. Seni hikayede bir öğrensinler mi?
Hı.
Gelin gelin. Şu ışığı da kapatayım.
Hayır hayır. Burada anlat. Nereye gidiyorsun? Bir yere gitme.
Bak bak bak. Şimdi şunu başka bir iş çekmem lazım.
Kayahan.
Heh.
Nereye gidiyorsun?
Şunu çekip gelelim. Siz külahına bak. Ya. Şimdi geldim. O sandalyeye çıkmasın diye. O oynamasını göreceksiniz, video bitecek. Söyleyeyim yani. Dünyadaki ilk kedi videosu bu sanırım. Bak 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 bak. Tipe bak tipe tipe. Bak bak bak.
Çok kaldırma.
Bak bak bak. Şimdi bak şimdi. Bakın. Bakın bu hazırlanma şekli avcı gibi. Avcı gibi hazırlanıyor böyle. Fırlayacak ya. Birazdan fırlıyor. Of. Da. Şu patisini şöyle yapması da küçük oluyorum. Bakın şimdi. Gördünüz mü artık? Çok komik ya. Oy. Zıplayamadım. Şimdi ikinci oyun ikinci oyuncağına geçelim. Bak şimdi nerelere gidelim. Bak Fatih'in oyuncağını tekrardan bulduk buraya. Benim çalışma masamın altında şey var.
Onu bana ver anneciğim, yutmasın. Onu çıkarmış bir yerden.
Al bak.
Evet.
Onu biz deney yapmak için ablamla o yüzden.
Hmm.
E ne yapıyor bu kablolarla?
Oynayalım. Üçüncü oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar üçüncü oyuncak. Normalde ben bunu üçüncü göstermiştim. Niye üçüncü hala bilmiyorum. Aslında birinci oyuncak bu. İkinci oyuncak bu. Üçüncü oyuncak bu. Niye ben bunu en sona kaydırdım? Bak bak. Bak bak bak. Bak bak. Da. Bak. Hemen bırak. Külhan'ı biraz iç testiyle dinleyelim bakalım. Arkadaşlar. Külhan. Külhan'ı. Bak bak Külhan. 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 Siz o da Kulhan da diyebilirsiniz ama benzer isim. Kulhan. Külhan. Bir de artık ailemizde dört tane han olmuş oldu. Kayahan, yani benim adım. Sonra Demirhan, sonra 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 özür dilerim, biraz böldük. Evet şimdi bay bay de bakayım. Bay bay. Tamam. Şimdi ben, ben video bitirmesini yapayım. Sen burada kal. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kesin videomuz bu kadardı diyorum. Kedi nerede bilmiyorum şu an. Ama videomuz bu kadardı. Üzgünüz. Kediyi bu kadar gösterebildik. Yeni ailemizden bir umut oldu. Yani umut derken ailemizden bir üye oldu. O yüzden yani hiç dışarı çıkarmayı da düşünmüyoruz. Dışarı çıkarsa bir daha onunla ilgili video çekemem. O yüzden bye.